Evet. Kızım bir de elin değmişken 5 yıldızlı otelde de bir rezervasyon yaptırıver.
Giriş çıkış tarihlerini ne diyelim?
Giriş belli de çıkış belli değil. Sen orasını boş bırak. Zira giren girdi, olan oldu.
Peki.
Ay, bu niye arıyor acaba? Alo.
Alo Medya teyze, neredesin? Konuşmamız lazım. Can beni terk etti. Hemen bana yardım etmen lazım.
Terk de eder, dert de eder kızım. Ben olsam ben de ederim.
Medya teyze, ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu?
Kızım, senin hamileliğin sahteymiş. Benim oğlum enayi mi ki senin yanında dursun? İyi yapmış. Hem sen ne yüzle beni arıyorsun bakayım?
Medya teyze, iyi misiniz siz?
Medya Hanım, rezervasyon konfirması için kredi kartınızı alabilir miyim?
Bir dakika.
Medya teyze, neredesin sen? O konuşan kim?
Elif kusura bakma, seni harcayacağım. Kapat artık telefonu, bir daha da beni arama.
Kapattı. Resmen beni ortaya atıp işin içinden sıyrıldı.
Her koyunun kendi bacağından asılma zamanı geldi. Mediha kaçar.
Medya Hanım, efendim kartınız bloke edilmiş.
Ne canım?
Kartınız bloke edilmiş. İşlem yapamıyorum.
Ne? Olmaz öyle şey.
Öyle görünüyor sistemde.
Sizin sisteminiz bozuk o zaman. Ben Mediha Tekin'im. Benim kartım bloke bloke olmaz. O kart 24 ayar altın kaplama be. Dünyada 5 kişi de var, biri de benim.
Başka bir kartınız varsa bir de öyle deneyelim. Maalesef. Maalesef.
Ay aklımı çıldıracağım. Ay babam olacak adam her şeyimi almış elimden. Olmaz olsun böyle baba. Ay ben ne yaparım, ne ederim, nerelere giderim? Ay kolonya var mı acaba? Ay galiba ben bayılıyorum. Ay, ay, ah, ay, ay.